UNESCO yönetim kurulu tarafından 6 Ekim Dünya Jeoçeşitlilik Günü olarak belirlenmiştir. 4.6 milyar yıllık gezegenimizin sessiz tanıkları ve bir daha yerine konulması imkansız olan jeolojik varlıklarımızın yok edilmesine karşı toplumsal duyarlılığın oluşturulması için belirlenmiştir. Ülkemiz zengin bir jeolojik çeşitliliğe sahip olmasına rağmen son 1-2 yılda Gümüşhane'deki dipsiz gölün define arayıcıları tarafından yok edilmesi, Erzurum Tortum ve Konya Hadim Çifteler Yer köprü Şelalesi'nin peyzaj düzenlemeleri adı altında doğal çevrenin tahrip edilmesi, Mersin Cennet Cehennem Obru için asansör yapılması, dünyanın sayılı jeoparkı olmaya aday Kapadokya'nın alan yönetimi kanunuyla imara ve talana açılması, ülkemizin UNESCO'ya kayıtlı tek jeoparkı olan Manisa Kula Salihli Jeoparkı içine HES inşaatına bağlanması gibi her gün bir başka kentimizde jeolojik varlığımız yok ediliyor. TBMM'yi yasal tedbirlerin alması, tabiat varlıkları koruma genel müdürlüğünü, ülkemizin sahip olduğu jeoçeşitliliği korumaya davet ediyorum.